20 yıllık bir geçmişi olan suni çim halı üreticisi ve diğer birçok spor zeminleri üreticisi köklü bir firma olan Reform Grup, bünyesinde 9 ayrı markayla hizmet vermektedir. Reform Grup bünyesinde faaliyet gösteren Reform Spor Sistemleri Limited şirketi, 20 yıl önce kurulmuş olup spor tesislerinin malzemelerini imal ve dizayn etmektedir. Firma bu 20 yıl içerisinde 8.000'i aşkın tesis kurmuştur. Yüksek kalite anlayışı ve tecrübesiyle oluşturduğu profesyonel üretim ve satış kadrosuyla alanında uzman montaj ekipleri Türkiye'nin bütün illerinde ve 70 ülkede faaliyet göstermektedir.
1964 Gümüşhane doğumluyum. 65'te ailemizle birlikte Erzincan'a gelmişiz. Erzincan'da büyüdük. İlk orta lise tahsilimiz Erzincan'da geçti. Daha sonra ilahiyat ve iktisat eğitimleri aldık yurt dışında. 1994'te İstanbul'a geldik. Reform spor sistemlerini kurmaya karar verdik. Besmele'yi çektik. Kurduk ve elhamdülillah ondan sonra da aşama aşama şu anda 70 ülkeye ihracat yapan, uluslararası bütün sertifikalara sahip, her yıl Türkiye İhracatçılar Meclisi'nden başarı ödülleri alan, bu yılda yine platin ödülü aldık. 8 markası olan, Türkiye'de zannediyorum alternatifsiz bir firmayız. Avrupa'da 3 firmadan birisiyiz. Allah nasip ederse önümüzdeki 10 yıl içerisinde de dünyadaki belki ilk biri hedefleyen bir yapıyız. Reform spor sistemleri ne iş yapar? Sporla ilgili her tür tesisi yapar. Ayrıca onların malzemelerini üretiyoruz kendi bünyemizde, Çorlu'daki fabrikamızda. Yani halısını, kauçuğunu, çelik konstrüksiyonunu, koltuk, stat koltuklarını vesaire. Bunların hepsini bünyesinde üretebilen, ayrıca onların montajını yapabilen tek Türk firmasıyız. 70'i aşkın ülkede şu ana kadar zannediyorum 23-24. Yılımıza giriyoruz. 8500 aşkın proje bitirdik elhamdülillah. Yani Türkiye'nin bütün illerinde, mesela sadece İstanbul'da en az 600 projemiz vardır. Türkiye'de proje yapmadığımız hiçbir il yoktur. Yani Hakkari'den Tunceli'ye kadar, işte Edirne'den Kars'a kadar Türkiye'nin bütün illerinde, bütün ilçelerinde mutlaka yaptığımız tesisler var. Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu FIFA'mız var bizim alanımızda. FIFA'nın dünyada yetki verdiği 20 firmadan birisiyiz. Yine IAAF, Uluslararası Atletizm Federasyonu'nun Türkiye'de hem üretici hem uygulamasını yapan hem de sertifikasını verebilen yetkilendirdiği tek Türk firmasıyız. Bununla birlikte yine Uluslararası Tenis Federasyonu'nun ITF'in sertifikalarına sahibiz. Dolayısıyla yerel ve uluslararası bütün sertifikalara sahibiz. En üst düzeyde Avrupa'nın en büyük 3 firmasıyla kalitede rekabet halindeyiz. İthalatımız da var ama ithalatımız çok şükür ihracatımıza göre çok çok az. Allah nasip ederse önümüzdeki yıllarda ithalat tamamen sıfırlamayı, sadece ihracatçı olmayı hedefliyoruz. Ham maddenin bir kısmını ithal ediyoruz. Ama geçtiğimiz yıllara göre, mesela geçtiğimiz yıllarda %80 ithalatçı konumundaydık. Şu anda %40'lara düşürdük bunu.
En kısa sürede en yüksek tesis kalitesini sağlayan ve yüksek rekabetçi anlayışıyla insan sağlığı ve çevre güvenliğine dikkate alarak en iyi hizmet veren Reform Grup, müşterilerinin tam güvenini sağlamayı başarmıştır. Yerel, uluslararası tüm sertifikalara TSE, IAAF, ITF, FIFA, ISO 9001 gibi belgelere sahip olması, Türkiye ve uluslararası standartlardaki iyi hizmet ve üstün kalite anlayışının belgeleridir. Bunlar Reform Sport, Ref Rubber, Ref Yapı, İÇG, Hamle, HM Lojistik, Ref Turf, Reform Ekipman, Ref Ziraat, Refkim, RMC ve Ref Floor'dur. Reform Sports, Reform Sports logo, suni çim halı, makina, kimya, yapı, sentetik çim.
Reform Sports aslında bizim motor şirketimiz. Yani grubumuzun motoru o. İlk biz onu kurduk. 94'te onunla yola başladık. Reform Sports spor tesislerinin A'dan Z'ye yapıp teslim eden bir firma. Yani toprak zeminden alıp anahtar teslimi yapıp veren ana firmamız. Uzun yıllar aşağı yukarı 7, 8, 9 yıl boyunca sadece Reform Sports olarak çalıştık. Diğer markalarımız daha sonra ihtiyaç hasıl oldukça zaman içerisinde peyderpey Reform Sports'a ilave edildi. Refturf halı markamız bizim. Evet. İşte 2011'de kendi üretimimize geçtik. Daha önce fason yaptırıyorduk. Şu an Avrupa'nın en kaliteli 3 halısından birisini üretiyoruz çok şükür. Ve Refturf markasıyla üretiyoruz.
Rubber'la da atletizm pistlerini yapıyoruz. Yine o da İAF tescilli bir şirketimiz. Türkiye'de, dünyanın birçok ülkesinde, ta Şili'den işte Fas'a kadar, Kafkaslardan Afrika'ya kadar her yerde hem halı satışımız hem atletizm pistleri yapımı, stadyumların yapımı vesaire şeyler devam ediyor. Refkim'de bu hem spor sahalarının tümünde kullanılan bayındır ve tutkalları, yani kimyevi maddeleri ürettiğimiz bir markamız. Kapalı alanlarda basketbol sahaları yapıyoruz. PVC, ahşap. Aynı zamanda PVC zeminler yapıyoruz. Bunların hepsi sporla alakalı ama. Reform Ekipman markamızla da spor sahalarındaki tüm ekipmanları kendi markamızla bir kısmını üretiyoruz, bir kısmını da fason olarak üretiyoruz ama kendi markamızla Türkiye'ye ve dünyanın her tarafına pazarlıyoruz. Ref Yapı'da da sadece bu spor tesislerinin inşaat bölümlerini yapıyoruz, inşaat kısımlarını yapıyoruz. Önümüzdeki yıllarda Ref Yapı ile alakalı daha farklı düşüncelerimiz var. Uluslararası bir takım ihalelere girmenin hesaplarını da yapıyoruz. Şu an onun altyapıları büyük oranda hazırlanıyor. Yani içme suyu, yol, kanalizasyon vesaire şebeke inşaatları da çok daha aktif hale geleceğiz. Ref Yapı, Reform Sports kadar önemli bir dünya markası haline gelecek. RMS'de bu spor sahalarında, atletizm pistlerinde ve diğer alanlarda kullandığımız tüm makina, teçhizat ve edevatı kendi bünyemizde, kendi markamızda üretiyoruz. Yani atletizm pistinde finisher gerekiyor. İşte stat sahalarında kum, granül makinaları gerekiyor. Bu makinaların hepsini biz kendi bünyemizde, kendi markamızla üretiyoruz.
Reform Grup bünyesinde 6 firma ve 9 ticari marka bulunmaktadır. Türkiye ve dünyada gurur duyulacak eserlere imza atan Reform Grup, ayrıca 4 ana üretim bölümünden oluşan Tekirdağ, Çorlu ve Bursa'daki fabrikalarından anahtar teslimi tesisler için gerekli materyallerin üretimlerini %100 yerli olarak yapmaktadır.
Malumunuz şu an dünya özellikle Orta Doğu büyük bir krizde. Önümüzdeki dönem zannediyoruz bu kriz biraz daha büyüyecek. Ama bütün bunlara rağmen biz ihracatçı bir firmayız. %80 ihracat yapıyoruz. Bizim bütün dünya pazarımız, yani işte biz Şili'de de iş yapıyoruz, Fas'ta da iş yapıyoruz, Kazakistan'da da iş yapıyoruz, Rusya'da da yapıyoruz. Dünyanın dört bir tarafında çalışmalarımız var. Riski daha az olan ülkelere büyük oranda kaymayı planlıyoruz. Bu önümüzdeki dönem hedefimiz bunlar. Bununla birlikte ne ülke sayımızı düşürtmeyi planlıyoruz, ne hedeflerimizi küçültmeyi planlıyoruz. Çünkü hem firmamızın hem de Türkiye'nin, ülkemizin buna ihtiyacı var. Türkiye hangi şartlar altında olursa olsun mutlaka bizim ticarete ihtiyacımız var. Mutlaka ülkemizin dövize ihtiyacı var. Uluslararası ilişkilerde biz aynı zamanda tüccarlar bir köprüyüz.
Yıllık 11 milyon metrekare suni çim halı üretim kapasitesine sahip olan bu bölümde futbol, tenis, golf, hokey ve dekoratif amaçlı her çeşit suni çim halı üretimi yapılmaktadır. Yıllık 300 bin metrekare üretim kapasitesine sahip olan kauçuk bölümünde spor zeminleri için kullanılan EPDM veya SBR'den mamul kauçuk karo, kauçuk parke, kauçuk rulo, süt ve at çiftlikleri için hayvan yatakları üretilmektedir. Yıllık 2000 ton üretim yapan çelik konstrüksiyon bölümünde kapalı spor salonları, kapalı halı saha, tenis sahaları ve hayvan ağılları için çelik çatı sistemleri imalatı yapılmaktadır. Dünya çapında bir marka olarak profesyonel ürün ve hizmetleriyle Reform Grup, milli gururumuz olarak Türkiye ve dünyada büyümeye devam ediyor.